Herkese merhaba. Ben Ziraat Mühendisi Ferhat Kıcici. Bugün ENTOmoloji 3 dersini işleyeceğiz. Bitki koruma ürünleri, bayilik ve toptancılık sınavı için hazırlıklarımız devam ediyor. 24 Kasım'da ÖSYM tarafından yapılacak bu sınav için kaynaklar çok az bir var. Ayrıca her ders hocalar ders veriyor ve bunlar da paralı olduğu için biz de sizlere destek olmak adına ücretsiz şekilde YouTube'da bu çalışmaya girdik. Baştan bir derslerimizi anlatıyoruz zaten. Videolarımızı takip ediyorsunuz. Bundan dolayı da ücretsiz olduğundan dolayı bizlere destek olmak için bir abone olup videoyu da beğenip bir de yorum yazarsanız gerçekten çok mutlu oluruz. Şimdi gelin hep birlikte dersimize başlayalım. Bugün yine entomoloji dersini yapıyoruz. Üçüncü videosu olmasının nedeni bölüm bölüm yapıyoruz. Hem sizin aklınızda daha güzel kalsın hem olayları daha net irdeleyelim diye. Bugün ENTOmoloji 3 dersinde endüstri bitkileri zararlarını işleyeceğiz. Endüstri bitkileri derken işte pamuk, mısır gibi ürünler aklımıza gelsin. Endüstri bitkilerinin en büyük zararlarından biri yeşil kurt. Şimdi bu böcekleri, bu kurtları, bu larvaları işlerken bunların halk arasında isimleri nelerdir ve bunlar yaptıkları zararının ismi nedir olarak bunları da anlatacağız. Bunlar püf noktalar. Yine hap bilgi formatında anlatacağım bugün. Geçen seneki videolarımızı biliyorsunuz normal konu anlatımıydı. Bu yıl hep hap bilgi olarak sizlere veriyorum. Bunları not alın, yavaşlatın videoyu, tekrar tekrar izleyin. İlk zararlımız yeşil kurt. Helicoverpa armigera. Bu asıl zararını larvalar yapıyor. Erginleri bunun zararını yapmaz. Ayçiçeği, pamuk, tütün, mısır, bamya, domates gibi ürünlerin hepsinde zarar oluşturur. Sadece yaprakların damarı kalana kadar bu bitkiyi yer. Devamında bu tarakların, brakte yaprakların dışarıya doğru kıvrılmasını sağlıyor. Bundan dolayı da pamuğa özgü bir zararı bu şekilde braktelerin dışarı olarak kıvrılması olarak anlayabilirsiniz. Bunu not alın, sınavda çıkabilir. Devamında pamukta bitki tahta kuruları. Bitki tahta kuruları bitkinin öz suyunu emerek beslenir. Kışı ergin olarak yabani bitkilerde geçiriyorlar. Yılda 3-4 döl veriyorlar. Hem ergin hem nimfleri bitkide zarar oluşturuyor. Emdikleri yerde ağzından salgıladıkları yüzünden siyah nokta oluşuyor. Bir mesela pamuğun tarağına baktığınızda böyle siyah siyah noktalar varsa bu tahta kurularının yapmış olma olasılığı çok yüksektir. Bu emgi yapılan yerden dolayı bitki bu tarağı ne yapıyor? Döküyor. Bu şekilde de zarar oluşturmuş oluyor.
Üçüncü zararlımız pamukta çiçek tripsi. Çiçek tripsi diyoruz ama çiçeğin dışında farklı kozada, işte tomurcukta da zarar verebiliyorlar. Ama en büyük zararı çiçekte oluyor. Kışı genellikle ergin bitkilerin üzerinde geçiriyorlar. Devamında bu emdikleri kozalar yarım açıyor. En büyük zararı bu. Yarım açıyor. Buna da halk arasında çıtırık koza deniyor. Çıtırık koza, bakın bunu not alın, sınavda çıkma ihtimali yüksek. Çıtırık kozaya neden olan zararlı hangisidir diye sorulur. Pamukta çiçek tripsidir. Yani Frankliniella intonsa olarak bilirsiniz. Bunun en büyük predatörü Orius spp. Orius spp olarak predatörü de artık yavaş yavaş soruluyor. Çünkü ilaçlardan artık böyle predatörlere doğru bir savaşım istiyor bakanlık. Devamında pamukta dikenli kurt. Pamukta dikenli kurt Earias insulina pamuğun sürgün, tarak ve çiçeklerinde kozasında zarar oluşturuyor. Zarar yaptığı yerde pamuk köşeli yaprak hastalığı ve küf mantarları gelişiyor. Bu da onun belirtisi olarak sınavda çıkma ihtimali yüksek. Çünkü bunlar nettir mesela. Pamukta yaprak köşeli hastalığı hangi zarardan dolayı oluşma ihtimali yüksek denildiğinde en yüksek olasılıkla pamuk dikenli kurdunu seçebilirsiniz. Pamukta kırmızı örümcek. Kırmızı örümcekler gerçekten bir baş belasıdır. Bunlar işte Tetranychus urticae diyebiliriz. Bunun birçok serisi var. Devamında işte bunların zararı emgi yaparak oluşturuyorlar. Emgi yaptıkları yerde sararmalar oluyor. Devamında ondan sonra işte pamuğa özgü bir zararı var. Pamuğa özgü yaprak kızarıyor. Pamuğa baktığında böyle kenarlardan kızarmaya başladıysa bunda kırmızı örümcek var diyebiliriz. Ama diğer bitkilerde böyle sararmaya doğru gidiyor. Ya da gümüşümsü renge doğru gidiyor. İkinci bir teşhis etme şekli de bir ağ gibi oluşturuluyor üzerinde. Ağ görülebilir. Kırmızı örümcek zararı da bu şekilde dile getirelim. Çok çabuk dağılabiliyorlar. Çok çabuk bitkileri öldürebiliyorlar. Bu şekilde not alabilirsiniz. Bir sonraki zararlımız pamukta çizgili yaprak kurdu. Pamukta çizgili yaprak kurdu Spodoptera exigua, halk arasında ise buna ne deniyor? Caradrina. Caradrina ismini bilin. Caradrina zararı olarak da biliniyor. 4-6 yaprakken görülüyor ve bitkilerin büyüme konisini yedikleri için bitkiler devamında büyüyemiyorlar. Bu şekilde bilin.
Bir sonraki zararlımız pamukta yaprak kurdu. Yani Prodenia olarak halk arasında biliniyor. Bu da Spodoptera citrirolis olarak biliniyor. Devamında dediğim gibi kara dal hastalığına, yani zararına sebep oluyor. Kara dal zararı nedir? Bu kadar obur bir hayvan ki bitkiyi o kadar yiyor, yaprakların arasını, damarlarını falan yiyor ki sadece bitkide dal kalıyor. Tarlaya baktığında böyle siyah bir renge bürünüyor. Kara dal hastalığı veya kara dal zararı biliniyor. Aslında bu hastalık değil ama çiftçiler kara dal hastalığı deniyor. Bu kara dal zararıdır. Bu şekilde siz de bunu bilin. Devamında pamuk yaprak biti, Aphis gossypii. Bunlar da yine yaprak bitleri emgi yaparak bitkiden besleniyorlar. Dişi olanlarda viviparity var. Daha önce işlemiştim bu konuyu, hatırlarsanız ikinci videomda olması lazım. O da üreme şeklidir. Erkeği tercüme. Emdikleri yerlerde fumajin oluşturur. Fumajini de işlemiştim. Fumajin neydi? Şimdi yaprak pireleri, yaprak bitleri ne yapıyor? Emgi yapıyor. Emgi yaptığı yerde artık arka taraflarına doğru bir sıvı, yapışkan bir sıvı, tatlımsı bir sıvı salgılıyorlar. O sıvı ne oluyor? Mantarlara sebep oluyor ve orada oluşan mantarlar böyle siyahımsı, yapışkan bir fumajin denilen ortama sebebiyet veriyor. Bunu da bilin. Yaprak bitleri fumajine neden olur. Pamukta tütün beyaz sineği, Bemisica tabaci. Bemisica tabaci, bu da bitkinin öz suyuyla emerek zarar oluşturur. Bir konu daha, bu da fumajin oluşturur. Tütün beyaz sineği ve yaprak biti fumajin oluşturur. Devamında pamukta tütün tripsi, Thrips tabaci. Ergin ve nimfleri bitki öz suyunu emerler. Gümüşümsü, beyazımsı lekeler oluşturur tütün tripsi. Tripsi de böyle teşhis edebilirsiniz. Devamında pamukta yaprak pireleri. Empoasca spp çok büyük bir zararlıdır pamukta. Bunu bilmekte fayda var. Teşhis yöntemi işte rahatsız ettiğinde böyle yaprağın üstünde çapraz yürürler, tamam mı? Tam sola veya sağa değil ya da ileri geri değil. Şöyle çapraz ilerlerler ve çok çabuk, çok hızlı yan yan yürürler bu şekilde. Yani çok kanatları vardır ama çok uçmaya yeltenmezler. Böyle çapraz çapraz yürürler. Bu şekilde aklınızda dursun. Yoğun görüldüğü yerlerde yaprağın altında böyle gümüşümsü, beyazımsı bir tabaka oluşturur. İnce bir tabaka, parlak bir tabaka oluşturur. Bu şekilde aklınızda kalsın. Yaprak üstünde beslendiği yerlerde siyah noktalar gözüküyor. Devamında çok emdiği yerlerde ağzına salgıladığı yer böyle şişiyor. Buna da hipertrofi deniyor. Yani dediğim gibi ne yapıyor? Pamukta yaprak piresi yan yan yürüyor ve hızlı hızlı yürüyor. Yaprağın alt kısmında parlak ince bir tabaka görülebilir.
Yaprağın üstünde ise emgi yaptığı yerde siyah noktalar oluşur. Devamında çok emdiği yerde ağzından salgıladığı yer ne olur? Hipertrofi olarak kabarık bir yer oluşur. Son zararlımız ise pembe kurt. Pembe kurt Pectinipchara gossypiella dediğimiz larvaları çiçek ve kozaları içine girer. Ne oluyor? Hem çiçeğin içine, çiçek açmadan çiçeğin içine de girebiliyor, kozanın içine de girebiliyor. İçinde zarar oluşturuyor. Bu da ne oluyor? Kozanın yarım açmasına ya da çiçeğin açmamasına, kozanın açmamasına neden oluyor. Eğer çiçeğin içine girmişse çiçek açmaz. Buna da rozet çiçek denir. Daha ağır bulaşı olursa ise kozalarda artık kör koza denilen kozalar açmıyor. Buna da kör koza zararı deniyor. Kör koza zararı neyde görülür denildiğinde pembe kurdu işaretleme şansınız var. Bu şekilde hap bitkileri, halk arasındaki isimlerini, zararlarını, zararlıya özgü zararlı isimlerini sizlere söyledim. Bunları tekrar edin. Yavaşlatılmış şekilde izleyebilirsiniz. Çok zamanınızı almak istemiyorum. Bugünkü endüstri bitki zararlarımız da bu şekilde. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tabii ki de yorum yapmayı unutmayın. Dediğim gibi hiç ücret istemiyoruz. Sadece bizlere destek vermek istiyorsanız kanalımıza abone olarak bizleri mutlu etmeniz yeterli. Başka videoda görüşmek dileğiyle demeden başka hangi konuları acilen işlememi istiyorsanız onu da yorum kısmına yazarsınız. Evet, istediğiniz gibi hangi konu istiyorsanız yazın. Başka videoda görüşmek üzere.